Sevgili izleyiciler, şimdi sırada inşaat sektöründe faaliyetini gösteren bir firma var.
Ja Rule, Chuck D. Moore.
Sevgili izleyicilerimiz, Samsun'da sektöründe önemli bir oyuncu konumunda olan İcon Mimarlık'a konuk oluyoruz. Yanımızda şirketin muhasebe müdürü Şenay Çakır Hanımefendi var. Şenay Hanım, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şenay Hanım, çok kısa kendiniz hakkında izleyicilerimize bilgi verir misiniz?
Şenay Çakır adım. Muhasebe müdürü olarak çalışıyorum. Evliyim. İki kızım var.
Tam olarak şirketin kuruluş hikayesi hakkında izleyicilerimize bilgi aktarır mısınız?
2010 yılında Erdem Domu tarafından Samsun'da kuruldu. Normalde faaliyet alanı proje çizimi, artı inşaat sektörü diyelim ve kafe, restoran olarak devam ediyor.
Evet. Biz tam olarak burada projeleri nerede gerçekleştiriyoruz? Yani devam eden projeleriniz nerelerde?
Devam eden şantiyelerden bahsediyorsunuz. Hepsi Atakent'te.
Hı hı. Hepsi bu bölgede.
Aynen, hepsi Atakent'te. Biz de ofisimizi buraya taşıdık. Daha önceden merkezdeydik.
Evet.
Yakın olalım şantiyelerimize, daha hani iyi ilgilenelim diye. Burada devam ediyor.
Şenay Hanım, peki bölgedeki inşaat firmalarından sizi ayıran farklılıklar nelerdir?
Yapılan işlerde zamanda teslim etmek çok önemli. Verdiğiniz söz tutmak da önemli. Erdem Bey buna çok dikkat ediyor elinden geldiğince. Tabii ufak tefek aksaklıklar da oluyor ama her yerde olduğu gibi.
Her işte onlar olabiliyor, evet.
Müşterilerin isteklerine cevap verebilecek bir şekilde tasarım yaptığı için, hani onları da uyguladığı için daha çok tercih ediliyor Erdem Bey.
If you care for me, like you come for me. Baby say yeah, baby say yeah. Chuck.